Büyük ana. Büyük ana bak durum karışık, ne olduğunu bilmiyoruz.
Nerede Miran? Nereye gitti? Ona ne söyledin?
Büyük ana!
Ha? Miran'a ne söylediğini söylemeden buradan kimse sağ çıkmayacak.
Ayşe sakin ol biraz.
İndir silahını.
Sakin.
Hiç düşünmem sıkarım. Sen ölürsün, düşmanların yaşar.
Ben zaten ölüme gidiyorum. Ölüme gidenin katili mi olacaksın Mahfuz?
Kimseye zarar vermeyeceksin. Yoksa çok daha büyük bir felaket olacak.
Ne demek o? Ne olacak söylesene.
Baba! Baba orada mısın? Baba!
Açın lan kapıyı.
Baba!
Delirme boşuna. Kapı açılacak birazdan. Ya her tarafı benzin kokuttunuz ya. E ne oldu? Bana hayır da size şer bir haber mi var?
Torunumu nereye götürdün?
Sen bir de el kadar Sabi'yi mi kaçırdın?
Oğlum sakin ol.
Ya ne kaçırması? Kendimi garantiye alana kadar torununuz misafirimdir biraz yani.
Sen ne çeşit bir manyaksın ya. Ha? Bizim başımıza bunca getirdiğin iş yetmedi. Bir de bunu mu yaptın?
Oğlum şimdi değil ha Cihan. Dur şimdi değil.
Allah Allah. Ya diri diri yanmaktan kurtarıyoruz adamı. Yaptığı şekle bak.
Ya bak seni var ya.
Fırat. Halasının gülü sen de ha? E ne yapalım öyle olsun.
Umut nerede?
Yalan söylüyorsun. Canını kurtarmak için yalan söylüyorsun ama ölümden kurtulamayacaksın.
Ayşe sakin ol biraz ha. Umut elinde.
Yalan söylüyor, nasıl anlamıyor musun?
Doğruyu söylüyor. Asiye anlattı her şeyi. Şimdi değil. Şu anda yapamazsın Azize Hanım. Şimdi değil.
Eğer haber doğruysa o zaman buradan sağ çıkmayacak. Umudu vereceksin sağ salim bize, ondan sonra sağ çıkacaksın. Söyle adamlarına Umut'u getirsinler, sonra bırakırım.
Hata ediyorsun Az. Bak şimdi. Benim burada geçirdiğim her saniye minik Şadoğlu'nun aleyhine işliyor. Adamlarım benden haber bekliyorlar. Ne zaman ki beni saldınız, Umut da elinizdedir.
Ha olur da başıma bir şey gelirse tabii. E Umut'u göremeyeceğinizi bilin hepiniz. Durma. Çek vur hadi. Vursana. Ama buradaki kurşun bana değil Umut'a gidecek, bunu bil. Torununu kalbimin üstünde taşıyorum Azize.
Torunum nerede? Ne yaptın ona söyle.
Amma telaş yaptınız ya. Umut iyidir, sağdır. Bir sıkıntı yok. Ne zaman ki ben giderim, o gelir. Ha gidemem oldu da artık onu göremeyeceğinizi hepiniz biliyorsunuz. Söyledim yani.
Torunumu bize vermen için ne istiyorsun?
Öf, benzin kokusu zaten başımı ağrıtmış. Azize her zamanki gibi canımı sıkmış. Ben ne istiyorum? Buradan böyle sallana sallana çıkıp gideyim istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Sen bize dalga mı geçiyorsun ha? Bana bak, ne istiyorsan söyle, defol git ondan sonra da.
Ne istediğimi söyleyeceğim. Ama kendimi garantiye alayım, ele söyleyeceğim.
Ayşe dur. Sakin ol diyorum sana, yapma. Dur. Torunumuz elinde. Sakin ol biraz ha. Sakinleş. Bak Umut'un geri gelmesi için bekleyeceksin.
Kızıma dokunursan seni yaşatmam demiştim. Torunuma bir zarar vermeyi sakın aklından geçirme. Sakın.
Onu anasına vereceğim Mahfuz. Ama önce kendimi garantiye alacağım. Elimi kolumu bağladın öyle mi Füsun? Umut'u geri alana kadar bekleyeceğim. Sonra oğlumun katilini bulup hepinize ölmek için diz çöktüreceğim. Beni senin şerrinden Miran koruyacak Azize. Oğlu için karşıma dikilecek. O vakit Miran'la ya anlaşacağız ya da savaşacağız. Kalkın lan!
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.